Dur. Beni elimdeyken çeksene. Burada kaplumbağa var. Bakın. Onun şeyini elliyorum. Hiçbir şey yapmıyor. Burası çok güzel bir kaplumbağa. Kaçıyor kaçıyordu. Kaçma kaçma. Kaçma. Ağır bir kaplumbağaymış. Ağır bir kaplumbağa ama. Oğlum oğlum dur. Oğlum dur, kaçma kaçma. Orada dur. Çok güzel bir kaplumbağa. Burasılarla ilk defa bir hayvan gördük burada. Değişik bir hayvan. Hep görünmeyen bir yer. Çünkü kaplumbağa. Kaplumbağayı taşıyabiliyorsunuz. Bakın hiçbir şey yapmıyor taşıyınca. Göstereyim mi? Çok güzel bir kaplumbağa. Dur. Beni elimdeyken çeksene. Biraz ağırmış ya.
Şuna baksana ya, çok şirin bir şey ya.
Hayır dur, çekmedi daha baba. Çekmedi.
Çektim, bırak gitsin.
Çek çek.